Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Car Mechanic Simulator iki bin yirmi birdeyiz. Gördüğünüz bu bebekler tamir edilmiş bir halde bekliyorlar. Yalnız çok daha güzelleri var dışarıda. Hemen şöyle bir dışarıda çıkayım. Bak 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 bak. Bunları tamir ettim şu arkadaki Amerikan hariç. Bir tane Z dördümüz var. Bir tane Camaro'muz var. Bunlar tamir oldu. Sadece satılmayı, yani geri gönderilmeyi bekliyorlar. Şu aracın farları falan çok hoşuma gitti. Bunu bir kullanmak istiyorum. Ondan sonrasında hepsini satacağım, para kazanacağım ve başka bir iş yapacağız. Yani belki araba müzayedesine gideriz. Belki hurdalığa gideriz. Hani böyle bir araba alıp yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi seksen iki bin kredim var. Şimdi hemen şöyle bir hız pisti diyelim. Şu D L C olan aracı denemek istiyorum. Lotus'lara benziyor ama. Evet, bir görelim bakalım kaç yapacak. Daha çok şu arka farları görmek istiyorum, nasıl olduklarını. Zaten çok yüksek sürate çıkmıyor elektrikli araçlar. Jantların dönüşü falan gayet güzel olmuş. Heh, yüz yetmiş dokuzda kaldı. Daha fazla gitmiyor. Oo, bütün hepsi yanıyor farların. Elektrikli arabalarda. <laughs> Vay, donut da yapabiliyormuşuz elektrikli arabayla. Evet, dönelim geri. Şimdi bu iki dakikalık eğlence yeterli bence. Şu araçtan başlayalım satmaya. L N T Easy. Bu da elektrikli, daha doğrusu hibrit bir araçtı. Tamir ettim. Şöyle göstereyim. Hemen paramızı da kazanalım. dört yüz seksen bir getirdi zaten. Hiçbir şey getirmedi. Hemen bunu da şöyle gönderelim. Bunu da aküsünü falan değiştirdim. Bakayım. O beş bin dört yüz getirdi. Güzel. Şöyle bir yüz bini falan geçersek çok güzel olacak. Bakayım bunda neler vardı. Bunları da bayağı uğraştım. Bunun kaportayla da uğraştım. Hayda, marş eksik diyor. Bunu bir vince gönderelim. Marşı takmayı unutmuşum. Nasıl olur ya? Koymuştum diye hatırlıyorum ama. Dur bir bakalım şöyle. Marş almamız gerekmiyordur umarım. Marş aşağıdan mı, yukarıdan mı? Nerede? Şunun kenarında olması lazım. Heh, şurada. Unutmuşuz vallahi. Şimdi bir bakalım satabiliyor muyuz? Evet, bu da gitti. Of, yedi bin de bundan geldi. Hadi. Hadi şöyle bir dört bin falan da bu verse bence gayet güzel olacak. Bakayım. Ha, bu o kadar vermeyecek. Çok basit şeyler yaptım çünkü. Maalesef iki yüz yirmi yedide B M W'den aldık. Şimdi şöyle bir aracımız var. Bununla uğraşacağım ama şu anda onu yapmak istemiyorum. Şöyle hemen bir kaydedeyim oyunumu. Arabaların hepsini gönderdim. Yıkamada falan kalmadı herhalde. Bir sürü level atladım. Dolayısıyla hani şuraları falan açmak istiyorum artık. on beş puanım var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şunları da açmak istiyorum. Mesela fren tornası bence gayet güzel. Yapalım. Fren tornası eklendi. Çalışma tezgahı.
Yapalım. doksan üç bine düştük. Bu ne? Ha, motoru tamam. Bunu da yaptık. Motoru taşıyabiliyoruz onunla. Dinamometre yirmi bin istiyor. Hiç gerek yok şu anda. Başka ne var? Test parkuruna da gerek yok. Boya atölyesine de şu an için gerek yok. Buna da gerek yok. Bu ne? Boya atölyesi üç. Yani başka da bir şey kalmadı zaten. Neredeyse her şeyi yaptık. Şu an onlara para harcamak istemiyorum çünkü araç almak istiyorum. Ha, buraya yeni şeyler geldi. Onları gösteriyor. Aa, bu ne? Ha, parçaları. Ya. Parçaları tamir ediyoruz. Hidrolik direksiyon pompası falan. A B S ünitesi, fren kaliperi. Tüh. De- deneyeyim bakayım. Of, son anda yaptık var ya. Bu da oldu. Bu da oldu. Vallahi hepsini tamir ettim. Süper. Bu taraf, bu tarafta zaten aynı şey. Tüh ya, bunu daha önce bilseydik. Motor standı. Bunu da böyle bir yere gönderiyorsunuz. Motoru üstüne takıyorsunuz falan. Bu nedir? Fren tornası. Hmm. Şeyi, e, fren diskini düzeltiyor bildiğim kadarıyla. Tamam, güzel. Bunları da ekledik. Aa, bu ne? Motor buraya da geliyor galiba. Evet, motor vinci de burada. Şimdi şöyle hemen yine bir kaydedeyim. Ve nereye gidelim? Müzayedeye gidelim bu sefer, hadi. Ne diyor? Salvage Cars, Car Auctions. Salvage dediği daha kötü arabalar herhalde. Buradan daha iyi bir a-, araba alabiliriz herhalde. Yani paramıza bakarsak bu daha güzel bir yazı olduğu için sanırım orada bakayım şöyle. Ha, burada ucuz arabalar var. Bir geri desek şöyle. Ha, yapabiliyormuşuz. Burada daha of, Corvette mi? Ya çok iyiymiş. Aslında buraya gelmeden önce şu şeyi açsaydım keşke. Eski kasa Corvette. yetmiş. Abi bunlara girsek mesela kaça alabiliyoruz ki? Supercharge diyor. Ben buna bir teklif vermek istiyorum ya. Araç ne durumda bir bakayım. Abo, çok güzelmiş. Arka farlar hiç olmamış ama önü muhteşem ya. Ne diyor? Müzayedeye başla, araba durumu inceleme. Aa, burada inceleyebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bütün aracı inceledim ve aracın hiç kırmızı bir yeri yok. Yani görünen en azından bir problemi yok. Şuradan çıkalım, kaputu açayım. Evet, buralara giriş yapamıyoruz. Araba durumu diye bakalım, yüz yirmi bin kilometrede. Fena değil. Evet, fabrika rengi, müzayede. Bakalım beş yüz seksen dört beygir mi? Uf, supercharge diyor. Ve gördüğünüz gibi aracın sadece birkaç tane şeyini göremedik. E C U'sunu, işte orta sigortaları falan. Ha, pardon, daha bayağı bir şey varmış. on iki sayfa şey var. Ya ben, ben bu araca tav oldum. Almak istiyorum bunu ben. Çalıştırabiliyor muyuz? Bir sesini duyalım ne olur. Allah. Of.
<laughs> Kulaklar bayram etti. Yani çok ses gelmiş olabilir size. Ben çok beğendim. Almak istiyorum bu aracı. Müzayedeye başla. Başlangıç fiyatı on dokuz bin. Yani kaça kadar gideriz bilmiyorum ya. Bilmiyorum yani yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırka kadar gidelim mi? Oo. Of, çok arttırıyorlar ya. Bırakın ya, bırakın bende kalsın. kırk bin, kırk bir. Ah. Vereceğim. Alamayacağız galiba. Of, çok çabuk. elli. Yapma ya. Yok, vermeyeceğim. Verdim. Verdim ve <laughs> o, o sonuncuyu verme, versem mi vermesem mi diye düşündüm ama verdim. Aldım vallahi. Çok para verdik. Bilemiyorum. Bir tane de şuradan bir araç bakalım. Aa, bunun daha kötüsü de varmış. Bakayım neler var. Şu eski kasa Corvette nasıldır bilmiyorum ki ya. O bir tane de Clio R S var. <laughs> Bu ne ya? Ford Cosworth galiba bu. yedi yüz yirmi üç ile başlıyor. Ama bu para etmez diye düşünüyorum. Nissan Silvia var. Şöyle yıldızı fazla olsa bari diye düşünüyorum. Onlar da pahalı. Yani çok az paramız kaldı. Diğer arabayı yapmamız lazım. O yüzden of, bu çok yükselir ama. A C Cobra. Şu eski kasa Corvette'e de çok şey oldum ama neyse. Riske girmeyeceğim arkadaşlar. Çıkmamız gerekiyor bence. Nerede? Nerede? Aracım nerede? Of of aslanım benim ya. Abi çok güzel değil mi? Şöyle bir, bir S S. Fotoğraf modu vardı sanki ya. Dur bakayım. Nereden açılıyordu fotoğraf modu? Allah Allah. Burada da yok. Her neyse. Bir içeriye alalım. Ha, önce ne kadar zarar etmişiz? Of, on bir bin kar. Muhteşem. Daha hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım daha ve on bir bin karım var şu an araçtan. İyi ki bu kadar parayı vermişim şu anda. Ay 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 ay. Çil çil oldu. Çil çil. İlk görüşte aşka inanır mısınız? <laughs> Şu arka tarafı çok kötü ama önü, önü muhteşem oldu ya. on iki bin kar. Ne diyorsunuz? Satsam mı yoksa biraz uğraşsam mı üstünde? Ben bu aracı hiç satmak istemiyorum ya. Şöyle ikinci asansörü bir alayım. Bayıldım. Hakikaten bayıldım. Şu arkadaki aracı da şeye alalım. Birinci asansöre alalım. Ha, şu şeyleri açacaktım. Onları yapayım. Şunu yapacaktım işte. Şeye gitmeden önce bunu yapmam gerekiyordu. Şey, aracın tahmini değerini veriyor.
Bunu yapmam gerekiyordu. Alışveriş indirimi yüzde beş daha veriyor. on bir puanımız var. Yani şu süreyi birazcık kısaltmam lazım çünkü çok uzun sürüyor. Montaj hızını da arttırmam lazım. Vidalamayı da arttırmam lazım aslında. Şuna bir tane verelim. beş, dört de şunlara verelim bence. Hızımız artsın. Evet. Mantıklı. Vidalama hızını mı arttırayım? Montajı mı? Montajı arttır, ay şey, vidalamayı arttıralım. Güzel. Parça inceleme zamanı düştü. Tamir etme şansı, montaj hızı, vidalama hızı yüzde yüz elli beş gayet iyi. Burayı zaten yapmıştık. Şimdi bu araca performans şeyleri taksam mı? Soru bu. Yani şu an on iki bin kar ediyoruz. Fotoğrafını falan aldık. Aslında bu karla satmak daha mı mantıklı bilemiyorum ya. Ya çok bebek gibi. <laughs> Hiç satasım yok. <laughs> Ne yapabilirim ki acaba? Yapılacak bir şeyi var mı? Düzeltilecek mesela. Şu bilmediğimiz bir sürü şey var. Bir testlere sokayım arkadaşlar ben bunları. Yine geliyorum. Evet, bütün şeyleri de tamamladım. Araçta çok bir problem yok gibi gözüküyor ama araba parçaları. Tabii görmediğimiz bir sürü yeri var aracın şu anda hala. Ve bunların bazıları tamir edilip hani yükseltilebilir mi? Onları yükseltsem. Şöyle yapsam mı ya? Aracı tamamen bir sökeyim kaportasını. Çok mantıklı bence. Şu an on iki bin kar ediyoruz değil mi biz bu araçtan? Her şeyi bir sökeyim. Burayı sökemiyoruz. Pencerelere gerek yok çünkü pencerelerle işimiz yok. Burası da gövde diyor. Arka tampon. Bagaj yok mu ya bu arabada? Ana bagajı yok. Sol kapıyı da al. <laughs> Ön sol kapı diyor. Sanki arkada kapı varmış gibi. Sol far falan bunları da yine tamir edemiyoruz büyük ihtimalle. Yani tamir derken şey anlamında. Mesela A B S ünitesi falan bunları artık yüzde yüz yapabiliriz. A B S pompası. Başka neyi yükseltebilirim? Bu ne? Ön amortisör üst yatağı. Amortisör sökeyim. Ha, amortisörün kendisi değil. Oo, olmadı o zaman. Manifold. Ya buna bir performans buji takmamız yok mu? Sadece bujiyle artar mı gücü bilemedim ama. Supercharger. Venturi boğazı mesela. Bak bunu yüzde yüz yapsam. Para harcamadan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakayım olacak mı? Şuraları sökmem lazım önce. Buraya giremiyorum ki. Radyatör. Heh. Bunların hangilerini mesela şey yapabiliyorsam, ne derler ona? yüzde yüz yapabiliyorsam yüzde yüz yapmaya çalışacağım. Tamir masam var artık. O masanın bir işe yaraması gerekiyor. Her şeyi sök. Yalnız aracın yağını falan boşaltmadık ama suyu muyu hiçbir şey boşaltmadık. Problem olmasın. Bak su pompası diyor. Onu çıkardığımız anda yalan olur. Bu neydi? Crank mili kasnağı, taşıyıcı makara, başka hidrolik direksiyon pompası. Bence şunların bir şeyini çekelim. Sonra yok yere boşalttın, bilmem ne yaptın, cart ettin, curt ettin olmasın. Soğutma suyu, cam suyu. Başka bir ha, yağını da boşaltsak aslında iyi olacak. on iki binden daha fazla kar etmeyecekmişiz gibi bir his var içimde ama. Hidrolik direksiyon pompası. Bunu da aldım. Crank mili kasnağını da alalım. Şu neydi? Su pompasını da alalım.
Tamam. Yani direkt heh, bak bobinler. Bunlar çok ucuz parçalar aslında. Yani bobinleri falan yenileyip biraz ekstra güç kazandırıp araca. Aracın şu andaki gücü neydi? Başta söylemiştim ama nerede? beş yüz seksen dört beygir. Bu bujilerle beş yüz seksen dört beygir. Hmm. Sök abi. Of, çok parlıyor ya kırmızı şey. Bu valve kapağının altında ne var? Bunun altında he, kam mili var. Kam mili. Tamam, başka bir şeye gerek yok burada ya bence. Diğerlerine gerek yok yani. Kapat burayı. Tamam. Şu buradaki bujileri de alacağım. sekiz tane buji çok para tutacağını sanmıyorum. Ama gücü arttırırlar mı ona bakacağız. Şimdi önce kaportaya bir bakalım. Kaportayı düzeltebilir miyiz? Allah. Allah çok korkutuyor beni. Başarılı. Süper. Evet, başarılı. Vay. Çok iyi gidiyoruz. Oo. Muhteşem. Aracın bütün her şeyini yüzde yüz yaptım. Kaportayı. Bak bunları da yaparsam çok güzel olacak. Hemen tek seferde yüzde yüz oluyor ya. Çok iyiymiş. Aa, radyatör oluyormuş. Çok iyi. Bak kontak bobini kapağı da oluyormuş. Abi bayağı bir şeyi yüzde yüz yaptık. Güzel. Ne yapacaktım başka? Ha, şimdi şey almak istiyorum. Dur şu gövde parçalarını önce bir yerleştireyim. yüzde yüz. Plaka mı vardı burada? Ha. Plaka arkadaki daha çok eskimiştir. <laughs> Ha, öndeki eskir normalde. Değil mi? Dur pencere, ayna. Aynayı da yaptık mı? Uf, ayna da yüzde yüz. Kaput yüzde yüz. Ön tampon yüzde yüz. Burada da plaka var. Şu cam. Yani bir tane böyle uğraşmak istediğim araç alacağım arkadaşlar ya. Bu, bu olmasın. Yani bu yine bir şeyler yapıyoruz ama o başka bir araç olacak. Şimdi şu performans şeyine bir girelim bakalım. Neredeydi o? Modifiye dükkanı. Aha, Akkor buji. Hmm. Buji diye yazsam acaba başka türlü buji var mı? Ha, Akkor bu uymaz büyük ihtimalle ama bak şu uyar. yirmi beş kredi diyor. Normal buji ne kadar? Ay burada olmaz ki buji ya. altı. Akkor buji başka bir şeymiş bu arada. Ay çıktım yine. Deneyeceğim ya. Buji. sekiz tane. yüz yetmiş altı dolar verdim. Ay şey kredi verdim. Başka neler varmış burada? Benzin pompasını. Hmm, benzin pompası. Bak. üç yüz kredi diyor. Burada ne kadar ki acaba? Benzin yüz yirmi. Benzin pompası kötü mü aracın? Parça demontaja gel. Benzin pompası. Sök abi bunu. Tamir ediliyor mudur? Edilmiyordur bence. Ya geçemedim. Aa, tamir ediliyor.
Abi ne çok şey tamir edilebiliyor var ya. Lastikleri falan da mı şey yapsam, jantları mantları. Ben onu ayrıca kullanabilirim. Dur dur. Buna şey de alacağım. Performanslı benzin, benzin pompası bu muydu ya? Evet evet bu. Bağlantı kondansatörü, arka susturucu falan. Egzozu da değiştirebiliyoruz. Akü, aa, aküsünü şarj edelim. Başka neler var? Buji kabloları. Heh. Ama kablo yoktu bunda. Debriyaj. Bak performanslı debriyaj plak şeyi var. Oo, egzoz manifoldu. Manifold. Bunun manifold nasıldı ki ya? Sökmüştük. Şöyle takmayı deneyelim. Egzoz manifoldu V sekiz. Burada da bir tane var. Bunu niye sökmediysek? Dur bakayım. Bunu da tamir edebiliyor muyuz? Teker teker oldu hep böyle ama. Ben bunları ayrıca kullanırım. Buna iki tane de egzoz manifoldu alacağım V sekiz. Egzoz manifoldu V sekiz. Herhalde bu. V on iki varmış. Şuraya V sekiz yazsam ne çıkıyor? <laughs> Oh, bir sürü şey çıkıyor. Bu değil. Bu değil. O H V falan değil. Bir daha bir bakalım. Yanlış bir şey almayayım sonra. Hatta şöyle yapayım. Bu ne be? Heh. Tamam. Alışveriş listesi. Şunları geç. Heh. iki yüz doksan yedi. Al gitsin ya. Boş ver. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? <laughs> Aramayı temizle. Başka ne alabiliriz? Of, hava filtresi. Hava filtresi. Dur dur dur. Hava, hava girişi. Sök abi. Sök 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 sök. Bakalım bir işe yarayacak mı? Normal hava filtresiymiş bu ya. Hemen bir bakalım. Seç abi. Al. Ucuz zaten. Yapıştır. Böyle ufak bir modifiye mi denir artık? Ufak bir dokunuş yapacağız araca. Bakalım fiyatı artacak mı? Ben biraz karımdan oluyorum şu anda. Farkındayım. Ama önemli değil. Dur ya. Bunları da yüzde yüz yaptım. Başka şeyle ilgili, şanzımanla ilgili kısma bir dokunuş yapabiliriz. A tipi E C U, A B S pompası, sonra A B S ünitesi. Ana kaç tane A B S ünitem varmış benim? Neyse. Elimdekilerin hepsini galiba yüzde yüz yaptım. İyi, bir daha almamıza gerek kalmaz bir süre. Egzoz manifoldu. Şu canavarı bir takalım. Çok güzel. Ha böyle şey yapıyor insanı. Bayağı zevki geldim şu anda yani. Venturi boğazı tamam. Acaba arttı mı? Bujiler. Yeni bujilerimiz. Bu sıfır bujileri de sıfır kontak bobini bence yakışır yani. Dur öbür tarafı da bujilerini bir koyalım. Güzel. Şimdi kontak bobini. Kontak bobini burada var mıdır? Allah varmış. Kontak bobini de buradan alacağım ya. Ver parayı, ne olacak anasını satayım. Kardan bayağı bir olduk ama hesap yaptınız mı bilmiyorum. Ama bu araca da bu yakışır ya. O dandik kontak bobinleriyle olmaz yani bu araç. Başka şuraları takmaya başlayalım. Bunları yeni, şey yapamadık. Yenileyemedik bunları. Su pompasını yapmışız, tamam. Ya şey, radyatör acayip yer kaplıyor ve hiçbir şey göremiyorum. Şurada çalışacak alan yok yani. Oyunda bile böyleyse gerçekten nasıl çalışıyor adamlar bunda? Bunu da koy. Crank mili. Bak bunu da yapamamışız. Bunu yaptık diye hatırlıyorum. Evet. Göremiyorum ki. Abi bir müsaade edin. <laughs> Motor çok dolu. Hiçbir yere yetişemiyoruz.
Tamam. Şöyle yukarıdan bakalım. Supercharger motor kayışı, motor kayışı V sekiz. Şurada bir gergi bilyemiz var. Galiba burası tamam. Heh. Sanırım şimdi oldu. Şöyle yine bir bakalım. Kontak bobini kapakları. Onları da sıfırladık. Muhteşem. Şu Supercharger'ı şey yapabiliyor muyuz acaba ya? Dur bak, buna bakmadık ama. Asıl onu bir dakika dur. Şunu sökemiyor muyum? Ah yapma ya. Bunu sökmemiz bayağı bir zor olacak. Yakıt hattı. Şu yakıt hatlarına da bir bakayım. Bunları da tamir edebiliyor muyum? Vallahi edebiliyorum. Tamam. Yakıt hattının da belki performanslısı vardır. Montaja geçelim. Şöyle bir yakıt hattı diyeyim. Burada yakıt hattı. Vallahi of, dokuz yüz elli mi? Çok paraymış be. Abi ne yaptın? Batıracağım bizi. Al gitsin ulan. Kıydım paraya. Karım bayağı bir düştü. Ya şu Supercharger'ı da şey yapmak istedim. Tamir edebiliyorsak çok iyi olur ya. Hepsini tekrar sökmem lazım. Bir hemen bunları sökeyim. Geliyorum arkadaşlar. Birkaç bir şey söktüm. Hemen Supercharger'a ulaştık. Bunu yenisini alamam. Yani temizini mi artık ne derseniz. Supercharger emme manifoldu diyor. Bunu da sökeceğim. Heh, motor bloğuna kadar geldik. Vites kutusunu da aslında dur ya. Ha, aracın altından yapılır diyor. Vites kutusunu da söküp onu da tamir etmeye çalışacağım. Bu kadar yaptık. Bari onu da yapalım yani, değil mi? Ha, para harcamak isteseniz çok şey var bu oyunda bu arada. Aşırı paralar harcayabilirsiniz. Marşı da mesela yenileyelim. Vites kutusu. Vites kutusunu yenisini alamayız da yani performanslısını. Şunları falan belki yenileyebiliriz. Aracın yağını boşaltmadık. Yağ filtresi V sekiz. Şöyle onu da ekleyelim şeye de. Aracın yağını da değiştireceğim. Aracın yağını da yenilemek istiyorum. Şimdi burada oh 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 oh. Süper. Bu arada bunları yaparken de para ödüyoruz. Ama bize kazanımı daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Süper. Bunlar da oldu. Bakıyorum hemen. Şunu da bir sökelim. Yağ filtresinin yağ filtresinin performansı yokmuş. Bunu yenisini alayım mı ya? Boş ver. Al gitsin. Başka şu yağ filtresinin yenisini takalım. Tamam. Volan. Heh, bunu, bunu sıfırlamışız. Baskı. Aa bir dakika dur. Bir şey yapabiliyorduk. Ha, o frendeydi. Burada değil. Fren disklerini yenileyebiliriz. Biraz uzun bir video olacak galiba arkadaşlar bu. Kusura bakmayın ama bunu yapmam lazım yani. Bu araç öyle sürekli gelecek bir araç <laughs> değil. Marşı yeniledik mi? Yenilemişiz. Aktarma şaftını, şaftını da takalım. Onu da yenilemişiz. Şu arka tarafı da var bunun. Böyle uzaktan yapacağım biraz ama. Tamam. Egzozu aslında söküp onları da şey yapabiliyor muyum ki? Şunları bir sökeyim. Bayağı uğraştım bu araçla ama değecek bence. Şöyle hemen bir bunlara da bakayım. Ha, bunları yapamıyoruz. Tüh. Egzozu da düzeltebilseydik iyiydi. Şey vardı. Bir dakika. Bunu takmamışız biz. Benzin pompası almıştım ben. Ha, şunun Şunun performanslısı var ya. Bir dakika, yanlış yere girdim. Ee, şuna girecektik. Of, çok paraymış bu da ama. Bunu da aldım. Çok para gitti biliyorum. Ama değecek diye düşünüyorum. Umarım yanılmam. Buralara artık şey yapmıyorum. Buralarda ekstra bir şey kullanmayacağım. Çünkü gerçekten gereğinden fazla para harcadım. Şöyle hemen bu tarafları da yapayım. Evet. Şimdi son bir şey kaldı aklımda. Ha, akü. Dur dur. Ha, aküyü ama şimdi alamayız. Şöyle indireyim. Yağını zaten şey yaptık. Yağ filtresini de koyduk. Lastikleri bir çıkartmak istiyorum ama önce şu aküyü bir... Akü nerede? Heh, aküyü bir şarja takalım. Akümüz şarj olsun. Lastikler. Lastikleri sökelim. Fren disklerini falan bunları yenileyebilir miyiz acaba ya? E, buralara gerek yok. Şöyle hepsinin fren diskini falan bir alayım. Evet, son fren diskimizi de alıyoruz. Şimdi bunları şurada tamir edebiliyoruz diye biliyorum. Tamir değil de hani düzeltebiliyoruz diyeyim. Bunlar herhalde. Ne oldu? Ana, çok güzel. Oo, bayağı uzun sürüyormuş. Bir tanesini yaptık. Ha, artık yüzde yüz olduğu için onu göstermiyor. Hemen diğerlerini de halledeyim ben. Bütün hepsini aldım arkadaşlar. Şimdi hemen takmaya başlayalım. Havada fren disklerim gördüğünüz gibi. Aa, neden bir tanesi olmamış? Allah Allah. Aa, bir dakika dur. Dur dur dur. Hatta dur, onu da al. Heh, bunları tamir edebiliyor muyum? Hemen ona da bakacağım. Fren diskleri zaten öbür tarafta yapılıyordur da. Ha, kaliperler. Kaliperler yapılıyor. Şöyle bir kaydedeyim oyunumu da. Bir şey olursa gitmesin. Şimdi havalı fren disklerinden bir tanesi gözükmüyormuş gibi bir his var içimde. Bir tanesini yapamadı galiba. Lastikleri de ben söktüm, tekrar taktım. Onların da şöyle bir balans gibi hani şeyini yaptım. Daha fazla yapılabilir. Bilmiyorum hala yapılabilir mi ama. Bunlar da yüzde yüz. Lastikler. Tamam, bu da güzel oldu. Hemen şöyle buraya geçelim. Artık aracımızı teslim etme zamanı geldi bence. Umarım aynı kalmaz. En son on iki bin karımız. Bir hız pistine de çıkartacağım tabii. Belki hızlanmıştır. Şeye de bakacağız. Neydi o? Gücüne. Onu da göstereceğim size. Evet, bu da tamam. Şurada monte etmediklerimiz kaldı. Hemen onları da koyalım. Supercharger'ımız. Güzel. O da tamam. Yakıt hatları, pahalı yakıt hatları. Venturi boğazı da yüzde yüz. Ya bayağı bir güzelleştirdik aracı. Umarım bir işe yarar. Umarım şöyle yirmi K falan bir karımız olur. Çünkü bayağı para da harcadık. on iki binde kalmaz diye düşünüyorum. Performansını da arttırmış olmamız lazım. Bakıyorum. Galiba tamamladık. Şimdi şu sularını falan da bir dolduralım. Böyle araçlar yapmak daha zevkli. Hani oyunun görev araçları tamam ilerlemek için lazım ama bunlar daha bir zevk katıyor bence oyuna. Daha bir heyecan katıyor. Şunu yağını da boşaltmıştık. Yağı da doldurmamız lazım. Şu sigortaların olduğu kısma bakmadım galiba sadece. En son oraya da bir bakarız.
Bu video birazcık uzun oldu galiba ama bence değdi. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz bu arada abone olmayı unutmayın. Hala izlediyseniz buraya kadar abone olmanız benim için önemli. Hadi hadi. Çok merak ediyorum. on iki binde kalırsa gerçekten çok üzecek beni. Hemen şurayı da yapalım. Şu sigorta kutusuna bir bakayım. Yani çok şey değiller ama değiştirmeye de gerek yok bence. Kapat gitsin. Bakıyorum yağını koymadık. Yağını da koyalım ve denemelere başlayacağız. Yağı mesela değiştiremiyoruz galiba. Performanslı yağ falan. Öyle bir şey yok herhalde. Ama çok para harcadık. Aracı aldıktan sonra kaç param vardı bakmadım ama siz baktıysanız şimdi arada ne kadar kar edeceğiz onu göstereceğim. Araç hala beş yüz seksen dört beygir diyor. Hayda. Hiç artmamış mı? Bir hız testi yapalım. Hemen hız pistine gidelim. Ne eksik? Taşıyıcı makara A. Taşıyıcı makara A niye eksik? Nerede ki o? Ha şurada. Başka? Her şey tam dedik. Bir daha deneyelim. Ay bu değil. Heh, beş yüz seksen dört beygir. Hadi bakalım görelim. Biraz sesi fazla olabilir. Burada kısabilirsiniz. Yalnız acayip gidiyor. üç yüz gelir mi? Gelir mi? Gelecek mi? Hadi oğlum. Yol bitecek hadi. Yapma ya. iki yüz doksanda kalacak. Bitti. iki yüz doksan iki. iki yüz doksan iki. İnanılmaz. Muhteşem bir araç oldu. Muhteşem oldu ya. İnanılmaz bir sesi var. Tabii şimdi size çok geliyor olabilir ama. <laughs> Ya hiç satasım yok ama satacağız. Ve karar anı. <laughs> Bu güzelliği satma anı. Çok güzel ama artık gitmesi gerekiyor. Şöyle bir S S D alayım. Bakalım ne kadar? otuz dört bin mi? Uf. <laughs> İnanılmaz. Benden iki yaş küçükmüş bu arada. Ve bana otuz dört bin kar sağlayacak bu araç. Aldığım şeyleri bilmiyorum sayıyor mu ama şu anda performans parçaları değeri on bin dolar. Yani on bin kredi. Durum bonusu, işte kaporta değeri, parçaların değeri muhteşem ya. Gerçekten gitti. yüz yirmi binimiz oldu neredeyse ve ağzım kulaklarımda, yani gerçekten çok keyif alarak yaptığım bir araç oldu. Bunun gibi araçların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.